Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya, medet ya Mevlana Mehmet al-Hakkan medet. Fesubhanallahi hine tumsuna ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy ve yuhyil arda ba'de mevtiha ve kezalike tuhrecun. Üç mübarek ayet. Allah Celle Celaluhu bu ayetlerinde beş vakit namaza da işaret ettiği alimlerimiz tarafından tespit edilmiş. Fakat bu ayette Rabbimiz buyuruyor ki sabah akşam Allah'ı tesbih ederiz diye söyle. Sonra her vakit hamd Allah'ındır. Yani demek bu sabahımızı akşamımızı Allah'ımızı hem tesbih edip hem hamd ederek geçiririz. Subhanahu ve Teala. Bunlar öyle güzel üç ayet ki, üçüncü ayeti de birazdan detaylı anlatacağız inşallah. Resul-i Ekrem buyurmuşlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, akşam oldu, gündüz bazı zikirlerini, ibadetlerini yapamadın. Bu üç ayeti okursan gündüzleyin kaçırmış olduğun zikirleri telafi eder. Sabah oldu, gece bazı ibadetleri yapamadın. Bu üç ayeti okursan gece yapamadıklarını telafi ederler. Öyle üç harika ayet bu üç ayet yani. İbn Abbas radıyallahu anhuma buyurmuşlar ki bu üç ayeti sabah akşam üç defa okursa bir mümin, bir de her defasında zaten müezzinlerimizin okuduğu Saffat suresinin son üç ayeti Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun ve elhamdülillahi rabbil alemin. Bu ayetleri diyor akşam ve sabah üçer defa okursa bir mümin gökteki yıldızlar kadar, gökteki yıldızlar kadar sevap yazılır. Yağmur damlaları kadar, topraktaki kuru yaş kadar Allah sevap yazar. Bir de ahirete gittiği vakitte sevap defterindeki sevaplar ona katlanır diyor. Bu zikri devam eder. Allah'ın dostu İbrahim aleyhisselam diyor bunların manasını içeren İbranicesinden bu ayetleri okurdu kendisi de. Her akşam altı kere okurmuş mübarek. İşte neden? İşin esası bu. Allah'ı tesbih etmek, Allah'ı hamd etmek. Subhanahu ve Teala. İşimiz, vazifemiz bu. Çünkü yani işimiz, vazifemiz nasıl buraya çıkıyor? Bu hani böyle bir ağızdan söylenen, papağan gibi söylenen bir söz olmayacak tabii ki bunlar. Biz işimiz, gücümüz, vazifemiz her yerde Allah'ın yüceliğini idrak edecek işaretlere, ayetlere gözümüzü dikmek. Onları seyrettiğimiz vakitte kalp tesbih edecek, hamd edecek. Bununla aşka gelecek yani.
Bu tesbih ve hamd dilin işi değil aslında. Dil kalpteki aşkın tercümanıdır. Kalbinde o hali yaşayacaksın, titreyeceksin. Allah'ın yüceliğinden Subhanahu ve Teala Allah'ı tesbih edeceksin. Allah'ı tesbih edeceksin. Güzellikleri, nimetleri tefekkür edip Allah'a hamd edeceksin. Celle Celaluhu. Ama tabii insanlar çok süfli düşüncelerin peşinden giden varlıklar oldular. Güzellik deyince yani nedir güzellik? Güzellik baktığın şeydeki Allah'ın tecellisini idrak edebilmek, onun yüceliğini idrak edebilmek, senin hayatındaki Allah'ın rahmetlerini idrak edebilmek. Güzellik o. Çünkü bunlarla Allah'ı tanıyorsun. Bunlarla Allah'a yakın oluyorsun. Bir yaptığın güzel iştir, şudur, bunlar, bunlar çok alttalar daha. Bu gözle görünen sadece nimet. Allah'a intisabı senin noktan o tarafa doğru olması lazım. Bu eline gelen nimetin eline gelmesindeki Allah'ın hangi isimleriyle ben yoğruldum? Hangi isimlerin tecellisinin denizde daldım? Nehrinden yüzdüm. Asıl iş burada. Biz nimete bakıyoruz, o çok güzel. Elhamdülillah. Karpuz nimeti değil mi? Şimdi vakti geldi. Sulu sulu, tatlı tatlı. Oh ne güzel, serin serin. Tamam da bu nasıl böyle oldu yani? Bu nasıl böyle oldu? Allah bunu niye verdi Celle Celaluhu? Niye verdi bize? Ne istedi bizden? Bu harika nimeti alınca. Ona ne yapmamızı bekledi yani? Bu nimetin tenaumuyla, nimetlenmesiyle, tadını almasıyla acaba biz o yüce ilahın hangi güzelliğini insanlara öğretmemiz lazım kendimiz idrak ettikten sonra? Bunun gibi daha nice nice derinlere dalmak işin aslı, tamam mı? Yüzeylerde kalmamak. Yüzeylerde kalmamak. Yüzeylerde kaldığın vakitte çünkü hayvandan daha tam sıyrılmış olmuyorsun. Çünkü hayvanlar, onlar da çok güzel nimetleri yiyorlar yani. O da nimetin tadını biliyor, o da onun peşinden gidiyor yani. İşte, işte sabah akşam o yüce Mevla'yı hem tesbih edip hem hamd edeceğiz. Vazifemiz bu. Allah bize akıl verdi, idrak verdi. O idrak ile onun yüceliğini anlamak mevzu. O yüceliği anlamakla zaten yücelecek kul. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu.